Arkadaşlar hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Alt taraftan takip etmeyi unutmayınız. <laughs>
Abone olun.
Abone ol canım.
Abonelik şart. Evet. Bu camiada yeniyiz.
Yeniyiz. Abdülaziz abi ben de.
Oyun...
Oo. Hadi silahı bırak çarpalım.
Ne? Bayılan var mı?
Kim attı lan onu?
Orhan abi sen attın kesin. Elinde patladı. Ya Orhan abi.
Değil mi?
Orhan abi niye diyorum ya? Yasin abi. Bak ya. Kim atıyor? Abdülaziz abi sen atıyorsun değil mi? Bak bir tane daha geliyor. Ya sizde var da bende mi yok ya?
Artık. Sus artık.
Düşmana böyle ulan düşmana böyle bomba atmasın Ali Eren.
Ben atmadım ki. Ne bileyim.
Kim?
Bana hatta iki tane salladılar.
Allah Allah, kim attı?
Abdülaziz abi mi attı? Biliyorum. Bomba yanımda, adam bombasının sesi geliyor. Beni kandırmaya çalışıyor.
Allah Allah.
Abdülaziz abi bomba çıksın ilk eşim seni vurmak.
Hı.
Abi sağ tarafta adam var.
O bende. Var ol düşman. Bana bomba.
Kar 98 olan varsa versene bana.
Yok ki ya.
Yuvarlan.
Olsa. E şu otomatik parlaklıktan bıktım ya.
Git şuradan.
Sen ne buradasın?
Yuvarlan içine gir. Yuvarlan içine gir. Ne tutuyorsun sen?
Lan.
Aha adam. Bir tane yedi.
Al ikinciyi de yesin.
Aha bak burada.
Enemies ahead!
İşaret at. Heh, tamam tamam.
Şuradan çıkar bak şuradan.
Enemies ahead!
Bak çıktı oradan.
Onu darlasana da bu.
Ulan ben ona.
Ona sıkın sıkın buradan, sıkın buradan. Sıkın çıkmasın oradan.
Kulübede mi o?
Marked a location.
Ona sıksana Ömer, sen misin?
Tamam ben.
Sıkın ona, sıkın oradan.
Benim ben.
Darla, darla çıkmasın.
Tamam abi.
Tek tek sık. Aziz abi sen de sık.
Kaldır beni. Çabuk.
Darla darla darla. Yavaş yavaş sık. Yavaş yavaş sık.
Yasin kit bırak. Yasin kit bırak.
Tamam yedim ben onu ya. Bende yoktu.
Diyeceğim mi?
Hayır o zaman. Eyvallah kanka.
Ne ya?
Bacaklarını
Siktir boktan silahlarla geziyorlar.
Nerede mi?
Abi 556 ihtiyacım var benim.
Yan oturacak.
Gel gel, burada 556 dolu.
Evet.
Geleyim abi.
302 tane sen var mı?
Ben
Al sana ben.
öleyim mi Abdülaziz abi? Ha niye demiyorsun?
Sayın. Gel gel.
Ölüyoruz lan, araba yok mu?
Tamam.
Alana öleceğim ha. Kanka ben alana ölüyorum şu an. Abdülaziz abim paçayı kurtardı.
Ama gel.
Hadi aslanım hadi yere. Hadi koş hadi yere. Kanka beni aldın. Evet arkadan araba sesi geliyor. Ha, Orhan abi. Ay şey Yasin abi. Yasin abi. Yasin abi.
Kaçıyor.
Herkesin canı kendineymiş be bu hayatta.
Bilmiyorum ki.
Var var. Ver ver.
Var mı? Ver.
Hacı drop düşmüş buraya.
Ver kanka. Git basam.
Marked a location.
Vur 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 arkadan vur. Oğlum.
Askere gidecek ya, hazırlık yapıyor. Askere gidecek ya, hazırlık yapıyor. Böyle keskin nişancılık antrenman.
Evet. Yasin kalk.
Ya ben kar 98 bulamadım hala.
PKS.
var bende.
Hadi alana gidelim.
O benim işime yaramaz ki ya.
Buna yaramaz da bana yarar ya.
Çıkıyorlar. Güzel. Siz şimdi naneyi yediniz.
İdiniz. İdiniz.
Enemies ahead.
Abi şu sol taraftan ateş ediyorlar ha.
İşaret işaret.
Marked a location.
Ben
Aa, çok kişi geldi ya.
Yani hani teröristler adamlar düşün. Yasin abi de asker böyle komando gibi böyle vuruyor.
Komando gibi. Ne komandosu? Olsa olsa piyade olur. Bitti piyade. Dede bitti piyade. Bu arkasına mı ışık düştü bu geçen?
Şey yapıyor.
PKZ'de 6 satılıyor.
lay yatın belli etmeyin yeri.
Aha. Ağacın arkasında.
Ağacın arkasında mı? Yedim ben onu.
Nerede oğlum? Yok. <laughs> Ulan Ali Eren.
<laughs>
Ağacın arkasında demedim mi?
Yok oğlum ya. <laughs> Hacı.
Orası neresi? Erciyes.
Alan da geldi ya.
Toparlan. Fatih.
Lan. Yasin abi.
Heh.
Sen oyuncu kulaklığı olarak ne kullanıyorsun?
Tablosu var mı?
Abi.
James Donkey.
Ne yapalım?
James.
Orhan abi.
Yani James Donkey. Ben de Game Power Medusa kullanıyorum.
Orhan değil mi bunlar?
Ben birazdan ölebilirim.
Orhan. Artık Kıyamet mi ya? Niye geldi o zaman? Gel yukarıdayım gel.
Ben öldüm.
Ah, keskin nişancı mı var? Yukarıya doğru çıkabiliyor musun?
Marked a location.
Ha orada mı lan?
O vuruyor abi.
Şu an gitti.
Ben de bayılttı lan, yardıma gel. Ömer. Abdülaziz abi biriniz kurtarsın beni. Kanka gelirsem adam beni alıyor zaten.
Dur, Nerede onun bir işaret zaten.
Ya şu kulübe gibi bir yerin arkasında. Ya Ömer ya. Adam yanımıza geldi. İki kişi iki kişi. Kanka o taraftan da geliyor. Aa.
Bakalım Abdülaziz abi ne yapacak. Abdülaziz abi sağına soluna bak. Yo.
Ulan bu arada keşke.
MVP. Yes.
Kulübümden büyük.
Hmm.
Arkadaşlar MVP olduk gördüğünüz üzere. Kanalımıza abone olup lan bildirimleri, like'ları nasıl açacaksınız? Like atın ya. What? Dur bir tane. Hadi herkese.